Ahmet Kıvanç'ın itfaiyeleriyle birlikteyiz. İtfaiyeler şu an yangın çıktı. Yangına doğru ilerliyorlar. Ama karşılarına iki tane kötü araba çıkıyor. Hey, nereye gidiyorsunuz bakalım? Yangın çıkmış, biz yangına gidiyoruz. Babamla birlikte yangını söndüreceğiz. Olmaz. Buralar bizden sorulur. Biz izin vermediğimiz sürece buradan geçemezsiniz. Evet. Bakın, bize izin vermezseniz arkadaşlarımızı çağırırız. Bizim çok arkadaşımız var. Yok ya. Kimmiş bakalım arkadaşlarınız? Evet, kimmiş bakalım arkadaşlarınız? Hadi çağırın da gelsinler görelim. Oo, arkadaşları geliyor. Kara Şimşek, Büyük Tır, diğer helikopterler, bütün büyük arkadaşları geldi. Şimdi pişman olacaksınız hepiniz. Hepinizi yok edeceğiz.
Mama.
Bizler iyiyiz, sizler kötüsünüz. Değil mi Ahmet Kıvanç? Hepsini yok edeceğiz değil mi? Bütün arkadaşları topladık getiriyoruz. Evet. Evet, bir sürü arkadaşı geldi. Hepiniz pişman olacaksınız şimdi. Hepinizi pişman edeceğiz. Çünkü biz iyiler tükenmeyiz, bitmeyiz. Çok fazlayız. Siz kötüler çok azsınız. O yangınları söndüreceğiz. Evet, evet, hepsi geliyor, hepsi geliyor. Evet. Daha gelsinler Ahmet Kıvanç. Getir bütün arkadaşlarını, pestil edelim şunları. Hadi bakalım, evet, görüyorsunuz, görüyorsunuz. Nasıl bir birlik, nasıl bir arkadaşlık. Evet, şu an neredeler görünmüyorlar bile arabalar. Evet Ahmet Kıvanç, getir bakalım. Getir bakalım. Bütün arkadaşların gelsin. Bütün arkadaşların gelsin. <laughs> Evet. Başka var mı?
Hayır.
Bitti mi? Tamam, zaten hepsi gününü gördü. Hepsini pişman ettik şu an. Hepsini pişman ettik Ahmet Kıvanç. Evet. Evet. Oo! Dur, yetmedi. Onu, onu biraz daha dövelim. Biraz daha dövelim onu. Döv onu Ahmet Kıvanç. Uuu, tamam. Piş. Evet. Etkisiz hale getirildi. Ahmet Kıvanç'ın arkadaşları böyle kötü anlarda hemen bir araya gelir. Evet, ortalık biraz savaş alanına döndü ama sonuç olarak kazandık. Değil mi Ahmet Kıvanç? Şimdi rahatlıkla yangını söndürmeye gidebiliriz değil mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hayır, benim.
Hadi bakalım.
Ama.
Savaşı kazandığımıza göre videoyu sonlandırabiliriz.